Şimdi beni dinleyin.
Dinliyoruz hem de merakla.
Bu akşam her zamankinden farklı bir şey yapacağız.
Ne yapacağız? Sinemaya mı gidiyoruz yoksa?
Hayır.
Luna Park'a mı?
Hayır.
Çok merak ettim. Ne yapacağız?
Konuşacağız.
Konuşacak mıyız?
Hı hı.
Bunun neresi değişik?
Tamam, siz konuşun ben maç seyredeyim.
Bu akşam televizyon seyretmek yok. İnternete bağlanmak yok. Cep telefonuyla mesaj gönderip almak da yok.
Biz bu cezayı hak ettik, ne yaptık anne?
Ceza değil bu yavrum. Ailemiz içinde yok olmak üzere olan bir şeyi tekrar hayata döndüreceğiz. Sohbet edeceğiz.
Tamam, çok iyi fikir de bunu maç olmadığı bir akşam yapsak.
Evet, başka bir gün yapın. Bence de.
Herkes yerine otursun. Bu söylediğim her şey bu akşam olacak o kadar.
Hayatım seninle şöyle mutfağa kadar bir uzansak şöyle.
Tabii bir tanem.
Bu saçma şeyi senin kafana kim soktu? O salak psikoloğun mu?
Evde kimse kimseyle konuşmuyor Haluk, farkında değil misin? Bu akşam biraz sohbet etsek fena mı olur?
İyi de bunu yapmak için bula bula bu akşam mı buldun? Maçtan sonra yapsak olmuyor mu?
Olmaz. Bunun bir an önce yapılması gerekiyor. Ben ailemi daha fazla teknolojiye kurban etmeyeceğim.
Sırf ben maçı seyretmeyeyim diye yapıyorsun değil mi?
Hayır, sırf bizim bir aile olduğumuzu hatırlamamız için yapıyorum. Çocuklarımın da benim büyüdüğüm gibi bir ailede büyümesini istiyorum.
Senin büyüdüğün haliyle gördük. Babam Bodrum'da domates yetiştiriyor. Baba baba baba. Hem de hormonsuz. Ana.
Hadi bakalım, herkes masaya. Hem yemek yiyelim hem de konuşalım.
Ama anne, hani tatilde istediğim kadar internete bağlanacaktım?
Yavrum sadece birkaç saat bağlanmayacaksın. Hep beraber sohbet edeceğiz. Bu dünyanın sonu değil.
Anne son bir mesaj çekeyim lütfen.
Hayır olmaz, hemen masaya geçiyorsunuz. Bu akşam ne telefon, ne internet ne de televizyon var. Hiçbiri yok. Eğer oturup saat ona kadar bir güzel sohbet edersek size bir sürprizim var, tamam mı?
Saat ona kadar maç bitecek. Şunu dokuz yapsak da hiç olmazsa ikinci yarıyı yakalasak.
Haluk lütfen. E anlatın bakalım nasıl geçti gününüz?
Çaktırmadan bir mesaj çekebilir miyim acaba? Şu maillere baksaydım bari.
Maç kaç kaç oldu acaba? İlhan kesin atmıştır bir tane.
E kimse konuşmayacak mı? Duygu, arkadaşların ne yapıyormuş tatilde?
Sinem daha kayağa gitmişti anne, ayağını burkmuş.
Kim? İlhan mı? Kapatmış mı sezonu?
Hayatım bu kafandaki televizyonu kapatsan da sen de katılsan sohbete. Bak bunlar bizim çocuklarımız, hatırladın mı? Duygu, Emre, yoksa sana büyümüşler mi geldi?
Mutfak.
İyi fikir.
Anne ben Sinem'e bir mesaj çekebilir miyim?
Hayır.
Meltem sen ne yapmaya çalışıyorsun? Beni çocuklarımın önünde rezil etmeye mi çalışıyorsun?
Hayır, sadece sana bir aile olduğumuzu hatırlatmaya çalışıyorum.
Ben de sana şu anda çok önemli bir maçın başladığını hatırlatmak istiyorum.
Haluk, etrafına baksana, görmüyor musun? Çocuklarla konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Televizyon, internet, telefon. Biz böyle büyümedik ki. Çocuklarımız yapayalnız büyüyor. Odalarına kapanıyorlar, anlatmıyorlar, konuşmuyorlar. Ben çocuklarımı geri istiyorum.
Güzel, tamam. Sen çocukları al, ben maçı seyredeyim.
Haluk lütfen anlayışlı olmaya çalış. Beşiktaş'ın sana ihtiyacı yok. Sen olmasan da kazanabilir. Ama çocuklarımızın var.
Hadi gelecekler. Kısa bir şey yazıyorum. Nereden çıktı şimdi bu aile içi iletişim çabaları? Ne güzel chat yapıyordum.
E E, gördüğünüz gibi konuşacak bir şey bulamasak da birbirimize doyasıya bakma fırsatı bulduk.
Ya evet. Meltem senin bir kulağın öbüründen daha mı büyük?
Kulaklarım tam otuz yıldır aynı boyutta Haluk. Keşke sen Beşiktaşlı İlhan'ın bacaklarıyla ilgileneceğine benim kulaklarımla ilgilenseydin.
E sen de kulaklarını gol atsan seninle de ilgilenirdim güzelim.
Anne, Emre'nin bir gözü şaşı mı? Sensin o şaşı. Kızdırmak için söylemiyorum. Bana bir garip geldi. Daha önce hiç fark etmemiştim.
Hayır yavrum, kardeşinin gözlerine ilk defa bakıyorsun da ondan. Bak televizyonu on dakika kapattık, neler oldu?
Bak gördün mü? Demek ki televizyon kapalı olunca çocuklar saçmalıyor.
Hayır canım, birbirinin gözlerinin içine bakıyorlar. İki kardeş birbirlerini tanıyorlar.
Tanıştığıma memnun olmadım abla. Ben de havuç.
Meltem senin kaşının üstünde ben var biliyor muydun?
Bunu da fark ettin ya. Bu kadar yıllık evliliğimizde şunu da gördün ya. Helal olsun.
Niye fark etmeyeyim canım? Mesela bak Emre gözlüklerini değiştirmiş.
İki sene oldu baba.
Yapma ya, o kadar oldu mu? Zaman nasıl da geçip gidiyor. Daha dün gibi. Duygucuğum sen ortaokuldan sonra hangi liseye gideceksin canım?
Ben zaten liseye gidiyorum babacığım.
Bakma öyle, aklım maçta.
En iyisi ben size içecek bir şeyler getireyim ha. Kimse aklından bile geçirmesin. Haluk Bey'le sen hiç boşuna uğraşma. Kumandanın pili bende. Çağır.
Aferin sana. <laughs> Hadi.
<laughs> Sen mi anlatıyorsun? Hadi gel. Bak söyle, söylüyorum. Tamam.
İyi dinle lan.
Kesin bilemeyecekler.
Anladın mı?
Tabii ki de.
Anladın mı?
Geç geç hadi geç yerine.
İyi hadi. Her şey yolunda. Yabancı. Sıkışmış. Yüzük. Yüzük. Yüzük elde. Çak. Teşekkür ederim.
Üç kelimeli, yabancı, birincisini anlatıyorsun. Tabanca. Ateş ediyorsun, vuruyorsun, kapıyı çalıyorsun.
Bu anlatamaz hayatta.
Boks. Vuruldun. Herkesi öldürdün. Kavga ettiniz. Dövdün. Öldün. Küstünüz. Savaşarak öldün. Dövüşerek öldün.
Oo, bunlar bilene kadar yıllar geçer. <laughs>
El sıkıştın. Arkadaşın. Seviyorsunuz.
Baba baba baba.
Anne bu anne.
Ay kimin fikriydi bu film?
Benim.
Sen mi? Sen, sen, sen sensin.
Hı?
Ya bu kadar zor söylüyorum ya.
Ee, ne yapalım efendim?
Oynamıyorum ya.
Ne yapalım?
Şşt, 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 telefon. Şşt. Alo? Aa Yasemin sen misin? Bak dinle. Hemen evdeki televizyonu kapat. Biz kapattık, çok rahat ettik. Çocuklar da çok sevdi. Bir eğlendik bir eğlendik.
Bence bu kadar mutluluk yeter, artık maça bakalım.
Aa mümkün değil hayatım. Baksana çocuklara, lütfen bozma keyfi.